Hey allihopa, herkese merhaba, ben Burju. İsveç'teki yaşantıma hoş geldiniz. Bu videoda İsveç'te iki bin yirmi altı iş piyasasını konuşacağım. I T ve teknik, yazılım geliştiriciler, sistem analistleri, I T mimarları gibi meslekler, e, açık vermeye devam edecek. Hazır I T alanından konu açılmışken şundan da bahsetmek istiyorum. Çevremde I T alanında iş bulmanın zor olduğuna dair konuşmalar duyuyorum İsveç'te. I T sektörü ölmüş değil ancak özellikle junior yani başlangıç seviyesinde aşırı bir yığılma var. Son yıllarda pek çok insan bootcamp ya da sertifika ya da kısa eğitimlerle I T'ye girmeye çalıştı. Fakat bu kişilerin büyük çoğunluğunun gerçek iş deneyimi yok. İşverenler ise zaman ve risk kaybetmemek için aynı ilana başvuran onlarca kişi arasından zaten praktik ya da deneyimi olan az sayıdaki adayı tercih ediyor. Örneğin bir junior I T pozisyonuna elli kişi başvurduğunda deneyimi olmayan kırk beş kişi yerine gerçek projelerde veya stajlarda çalışmış dört beş aday öne çıkıyor. Bu nedenle bugün I T'ye sıfırdan girmek zorlaştı. Sertifika tek başına yeterli değil, deneyim, proje ve pratik artık belirleyici bir hale geldi.